Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Köy serisini yapacaktım ama o dünya silinmiş. Biz de sıfırdan başlarız. Hemen T N T, Redstone, yineleyici, şalter. Bir nehir yapacağım ilk öncelikle. Şuralara böyle T N T döşeyin. Domuzcuk oradan çekilsen iyi olur çünkü hayatın son saniyeleri. Oradan da çekil. Ve şimdi şöyle hemen redstone. Hemen bir yineleyici. Dur bir şunu bir içe alalım. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Az önce ben bunu yaptım da şey. Ekran kaydedici bitirdi. Ben bitirmedim. Şuraya da bir yineleyici. Neyse en azından dünya C D kopyalama diye bir şey var. Abicim ben buraya şalter mi koydum? Tamam sen de buraya gel. Şuraya bir yineleyici. Şöyle etraftan dolaştıracağım.
Şöyle dolaştıracağım bunu da. Şurayı da bir yineleyici. Tamam. Şuraya da bir tane yineleyici. Tamam, şuraya da bir yineleyici. Ve patlat gitsin. Dur bir şurası patlamamış. Tamam, patladı bura. Keşke oradaki zincirleme patlama devam etseydi. Ve şuraya şalter. Şimdi kum alın. Ve ben doldurup geliyorum. Arkadaşlar ben doldurdum. Şurayı unutmuşum. Ve şimdi suyla doldurup da geliyorum. Arkadaşlar nehri doldurmayı da bitirdim. Ve buraya yaşlı bir çınar yapacağım. Bakın. Şöyle dur bir çam kütüğü aldım. Koyu meşe kütüğü. Ve sonra da koyu meşe odunu alın. Ve buraya aç.
Ve şimdi ben hemen şu kuleyi yapacağım on blok yüksekliğinde. Arkadaşlar böyle yer yaptınız ya, sonra şuraları bir bloklarla doldurun. Ve buraları böyle küçükle doldurun. F P S'im nedense berbat. yirmi üç mü? Tamam, şuralara hemen rastgele odun blok koymanın gücüyle kökler yapalım. Tamam ama böyle kule olursa yıkın. Tabii ki de. Tamam, bitti bura. Şimdi ağacın dallarına geçelim. Rastgele blok koymanın gücüyle yine. Bu arada arkadaşlar bunun seedini istiyorsanız eğer yorumlara yazacağım. Tamam. Buralarda doğmuyorsunuz. Şuralarda falan doğuyorsunuz. Ya da yok. Şuralarda bir pillager yeri olacak. Pillager. Yani hayatta kalma dünyası içinde güzel bir yer sayılır. Dur bir. Slash water clear. Her durum açık olarak değiştiriliyor. Tamam. Bakın bu, buralar böyle dallar yaptınız ya, araya şöyle de küçüğüydü, küçüktü galiba bu. Onlara, onları saklayın. Bunlar yaprağın yaprak yenileyicidir. Tamam, şunu şöyle birazcık uzatalım buraya. Neden öyle saçma bir uzatma yaptınız dersiniz eğer, yaprakların hayatı. Zaten orası gözükmeyecek.
Bütün ağacı burada birleştireceğim. Ona karar verdim şimdi. Oyun çökmezse iyi. Yalnız berbat bir F P S alıyorum. Tamam, şimdi şöyle şuraları. Dur bir. Koy meşe kütüğü. Evet, kütükmüş. Tamam. Şunu da koyduk mu? Ve mangrove yaprakları. Evet, yere mangrove yaprağı atmışım tahmin ettiğim gibi. Tamam. Ve şimdi şuraya da hemen yenileyici ve ben rastgele blok koymanın gücüyle yaprakları döşeyip geliyorum. Arkadaşlar ben ağacı da bitirdim. Dur bir şurada bariz yapay olduğunu belli eden bir şey var. Tamam, tamam. Şimdi zincir alın. Ve şimdi tuzak kapısı. İstediğiniz tuzak kapısını alın ama ben çam tuzak kapısı alacağım. Bir de meşale alacağım. Yok, meşale değil de lamba alayım ben. Bakın. Hmm. Şu iki yapraktan böyle zincir sarp, sark, sarksın. Söyleyemedim.
Ya da salıncak yapamayacağız. O yüzden aydınlatalım. Ama şöyle yapabiliriz. Hemen bir yaprak alayım. Ben bir. Ve şunu da koyduğumuz an bitti mi? Bitmedi. Daha buraya aynı zinciri döşeyeceğiz. Ben seni buraya yenilemek için koydum ve önüne yaprak mı koymamışım ya? Ya da yok, şunları kır gitsin. Tamam. Şimdi de şunu yaptık. Ve şuradaki zinciri bir kıralım. Ve buraya lamba.
Ve buraya da lamba. Şuraya da ben seninle için koydum ve gerçekten önünde bir tane bile mi yaprak yok? Ve arkadaşlar abone olup like atıp zil tuşunu açıp yorum yapmayı unutmayın. Videomuz bitti. Güle güle.